Çünkü benim kızımı gelip benim evimde dövüyor.
Bedriye sen kaç yaşındasın? Bedriye kaç yaşındasın?
Ben şu an yirmi iki yaşındayım.
yirmi iki yaşındasın. Çok küçüksün daha.
Evet.
on yıl önce ilişkiniz nasıl başladı yirmi iki ise?
üç senelik üç senelik
Ya bir de şöyle söyleyeyim.
on iki
resmi bir
Atakan
yaşında mı?
ilişkimiz var.
Bey'in yaptığı şu an ne biliyor musun?
üç senelik resmi bir ilişkimiz var.
İyi baba rolü yapıp
Ondan önce
üç dört üç dört senelik de bir e,
insanların duygu sömürüsüyle.
siz kaç yaşındasınız?
ben yirmi sekiz yaşındayım.
on yıl önce on sekizdiniz, hanımefendi on iki yaşındaydı.
Yok, on yıl derken şunu söyledim. üç yıllık bir resmi evliliğimiz var.
Ondan öncesi.
Ondan önce de bir e, dört beş sene bir birlikteliğimiz var.
on sene dediniz siz, altı yedi sene dediniz.
Yani toplamda altı yedi seneye <laughs> yok, onu şey olarak e, yani altı yedi senelik bir e, ilişkimiz mevcut.
Hayır, on iki on üç yaşına iniyor o zaman Bedriye Hanım'ın yaşı.
Bak Bedriye ne diyor? Duygu sömürüsü yapıyor diyor. Kendini iyi baba gibi gösteriyor diyor.
Ya bakın inanmıyorsanız, bak inanmıyorsanız hastane raporlarım var.
Tamam, ben kendimi ben kendimi kötü ben kendimi kötü olarak ben kendimi kötü şimdi kötüyle şimdi tüm Türkiye
Ben çocuğa gittiğime dair ve çocuk doğduğundan beri
Dur aynı üst üste konuşmayın Atakan bir dur.
hayır ben hani bir soru bir soru
gereken çocuğu yapmadı. Ben çocuğu sırf
Bir saniye
sordunuz ben
hastaneye götürmek için beni
ama dinlemeye çalışıyorum.
tabii.
dövdüğünü söylüyorum.
Peki Bedriye ben sana ne diyeceğim? Şimdi bu adam bu kadar şiddet uyguluyorsa, şiddete meyilli bir adamsa, e bebeğine de aynı şiddeti uygularsa nasıl bırakabildin?
Buyurun. Hı hı. Hayır, bebeğine yapmıyor. Söyleyemem. O kadar ben o kadar vicdansız bir insan değil.
Nasıl bırakabildin?
Olmayan bir şey söylemem. Bebeğine şu şekilde hani geliyor, seviyor ama duyarsız. Yani bir insan e, hastane kayıtları var. Çocuk doğduğundan bu zamana kadar benim götürdüğüm haricinde çocuğunu hastaneye götürmüş mü? Normal bir kontrol etmiş mi?
Ama bak çok ilgileniyor. O videoyu da girelim mi arkadaşlar?
Hayır, ya o sadece ne biliyor musun? Şu an beni kötülemek için bu şekilde yapıyor.
Ama dört aydır sen yoksun ki ortada. Dört aydır sen evladını bırakmışsın.
Ama ben kendi keyfimden yokum. Bak keyiften değilim ki zaten. Ben beni bak ben çocuğumu almama sebebini de Atakan'dan korkuyorum.
Peki çocuğu kapına getirdiğimiz zaman çocuğun yüzüne peki peki çocuğu çocuğu
Ben o eve nasıl gidip de çocuğumu görebilirim? Ben de bir anneyim. Ben evladımı özlemiyor muyum?
E tamam da
çocuğu
Ben dört aydır neler çektiğimi biliyor musunuz Fulya Hanım?
Atakan diyor ki vereyim. Vereyim diyor, bir anne diyor, bir baba o kadar şey yapamaz ama bir anne gibi kimse bakamaz bebeğine, yavrusuna diyor.
Ya ben zaten bak şöyle söyleyeyim. Ben çocuk normalde yoğun bakımdaydı. Bana geldi dedi ki ben boşanma davası açacağım dedi bana.
Zaten açılmış davanız.
Ben dedim ki tamam aç. Benim ailemi, akrabalarımı aradı, dedi ki ben beni bundan kurtarın. Tamam dedi.
Zorsundun mu Bedriye?
Ondan sonra ben de gittim, dedim ki tamam. Sonra kalkıp da buyurun.
Bedriye ben sana ne diyeceğim? Sen bu bebek biliyorum S M A çok ağır bir hastalık, yani bakan için de çok zor, çekene de çok zor. Sen zorlandın mı? Yani e, o yüzden mi bıraktın?
Ben hayır, ben çocuğuma bakmaktan niye zorlanabileyim?
Yani o zorluğa, o külfete gire...
Benim yanımda bir güç yoktu ki, bana destekçi olan kimse yoktu ki, ben çaresizdim. Benim kimse bakmadı ki, kimse beni ilgilenmiyordu çocuğumla.
Ama ben
Ben zorla zorla hastaneye gidiyordum çocuğumla.
ama ben çok çaresiz anne tanıdım. Çok çaresiz. Evlerinde bir çekyat var. Bebekleri S M A hastası, anne baba mücadele ettiler. Parklarda kampanyalarını duyurdular.
Hep öyle çok var.
Ama babaanne yardımcı oldu değil mi? Köstek olmadılar.
Öyle çok.
Benim ayrı kayınpederim ayrı baskı uyguladı. Kay kaynanam ayrı baskı uyguladı. Yani kimse bana demedi ya bu kızla bir destek olalım ki çocuğunu mücadele edelim. Hastaneye bile benim çocuğumu götürmüyorlardı. Ya burada hastane kayıtları var. Benim çocuğumun kalbi durdu. Ben gittim hastaneye. Kayınpederim diyor ki benim oğlum uyuyor. Benim çocuğumun kalbi dururken niye o kendisi gelmiyor? Ne hiçbir imza yok. Ben
Efendim.
Dört ay içinde.
çocuğum cihazları almak için bile ben S K K S K K gezdim
<clears throat> Efendim ben
Peki
çocuğum ilaçları şey,
ben
dört ay içinde
cihazlarını
çalışırken
ne oldu? Bir dakika.
alabilmek için.
Dört ay içinde bu çocuğun kaç kere kalbi durdu, ne oldu, kaç defa hastanelik oldu biliyor musun?
Ya ya kalbi durmadı, yalan söylüyorlar. Ya bunlar bak onların yaptıkları, ben
Yok hani ben
yalan mı?
onların hiçbir de, çünkü Atakan benim güvencemi çok kırdı. Ben onun hiçbir dediğine inanmıyorum. Çünkü o anca oyun peşinde, kötülemek peşinde bu. Başka bir şey yaptığı yok ki.
E ben seni kötüleme peşindeysem sen de iyi olup çocuğuna bak baksaydın sen o çocuğu orada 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 alıp daha önce peki peki ben şunu ben şunu Fulya Hanım'ın huzurunda Fulya
Ben nasıl bakacağım? Sen benim babamın evinde üç aylık çocuğum benden almaya çalıştın. Almadın mı? Siz hiçbir zaman bıraktınız mı ki ben o çocuğa annelik yapayım? Hiç müsaade ettiniz mi çocuğuma annelik
ben
Hanım'ın ben
yapayım?
anlayamadım Bedriye seni.
Fulya Fulya Hanım'ın huzurunda
Sen şimdi çok küçüksün. Yaşın çok
Ya
özür özür dilerim biz özür dilerim.
küçük olduğu için üst üste konuşmayalım Atakan.
Bir soru
o sadece hakaret
Sen
sormak istiyorum.
etmeyi biliyor.
daha yaşın çok küçük olduğu için şöyle bir şey hissettim Bedriye sende. Tamam çok sıkıntılar çekmişsin evliliğinde ama bir de bu e, zor bir süreç çünkü bu hastalık süreci. E, kampanyanın yürütülmesi, tamamlanması, aylar sürecek, uykusuz geceler, yani çok zor. Biraz bu sana yük e, olacak diye, biraz sanki zorsunmuşsun o yüzden gitmişsin gibi bir bir algı oluştu bende.
Hayır, yük benim çocuğumun hiçbir zaman yükü olmaz. Ben çocuğumu severek kendimi gözümden ayırıyordum çocuğumu.
Ama dört aydır yoksun be ablam ya.
Ama ben tek başıma mücadele edemiyordum ki ve üzerinde şiddet uyguluyordu bana sürekli.
Efendim o sorunuzun size şöyle bir cevabını vereyim. Annesi, annesi beni aradı. Ee, kendisinin annesi bana dedi ki ben çok üzülüyorum bu çocuk için. Hani e, siz sıkıntılar yaşamışsınız. Hatta beni aradı, ağladı telefonda.
Hı.
Ee, ben dedi bu hani şey yap dedi, babana da al getir. Ee, hani Bedriye'yi al götür, çocuğunuzla ilgilenin dedi. Ben de tamam dedim. Çok teşekkür ettim. Hani e, güzel bir konuşma yaptık. Ve babamı aradım. Babam da aynı dakika hemen apar topar bunların evine geçtik.
Tamam.
Ee, hadi gel gidelim. Hani çocuğumuzu çocuğumuz da o an, müsaade edersen anlatıyorum.
Senin baban gelirken bile belinde silah vardı geliyordu. Ha. Bir şey anlatırken doğru düzgün anlat.
Çocuğumuz da o an evdeydi.
Öyle yalandan yalandan anlatma.
Çocuğumuz da o an evdeydi. Sonra gittik. Ee,
Çocuk o zaman evde değildi. Çocuk hastanedeydi. Senin baban da kalkıp dedi ki ya geleceksin ya da çocuğun sıcak.
sonra babası babası dedi ki eğer
Arkadaşlar niye bunu yapıyorsunuz?
babası dedi ki eğer eğer e, bu kız giderse artık benim kızım değil. Çocuğumu dedim o zaman hani alın bu evde bakın. Dediler ki senin çocuğunun bu evde işi olamaz. Bunları e, yalan mı bunlar peki?
Biz demişiz ki çocuğun senin burada bir işi. Peki bir şey söyleyeyim mi? Biz sana bak biz sana her, her zaman kapıyı açtık değil mi? Her zaman Atakan bir şey olmaz.
Çocuk sağlıklıyken, çocuk sağlıklıyken evet, çocuk hastalandıktan sonra beni beni her yerden
Atakan böyle. Ben kaç kere bak. Hayır bir ama sen ne dedin? Sen o çocuğa zarar verirsin. O çocuk ben çocuğumu size bırakmam. Ben çocuğumu alırım demedim. Bak ben sana mesaj attım. Çocuk yoğun bakımdayken.
tamam senin annen senin annen demiyor muydu?
Çocuk yoğun bakımdayken.
Senin annen senin annen diyordu ki ben iki, iki gün çocuğun yüzünü görmezsem, kokusunu alamazsam ben e, uyuyamam.
Hayır hayır.
Senin baban diyordu ki e, kim çocuğu e, devlet çocuğu kime verirse, evet devlet devlet kime veriyorsa çocuğu, çocuk oradadır.
Çocuğu alıyordunuz bizden. Biz öyle söyledik.
Babam senin babanı aradı.
Ama sen ne dedin? O çocuğa bir şey olursa çocuğun sebebi siz değilsiniz demediniz mi bize?
Babam babam senin benim babam babam senin babanı aradı.
Baban demedim babama. Ben o çocuğu alırım sizden Ali Bey demedi mi?
Babam senin babanı
Ya çocuk
babam senin babanı aradı.
Dedi mi demedi mi?
elimizde.
Baban tehditler savunmadı mı hastanedeyken de?
Tamam, daha önce sağlıklıyken sahip çıkıyordunuz.
Hastane kayıtları da var ha.
Bak ben onu söylüyorum. Sen ve senin ailen sağlıklıyken çok iyi sahip çıkıyordunuz.
Yo ben sağlık bak ben çocuğumu senin için atmam.
Peki çocuk hastalanınca çocuk
Çocuğumu senin için silmem. Sen bana kalkıp dedin ki çocuğunun annelikten kimliğini sil, çocuğu bana ver dedin.
Bir dakika Atakan.
Demedin mi bana bunu? Ben dedim ki benim çocuğum benim
sen çocuğun velayetini
Tamam peki şimdi Bedriye, şimdi çocuğu, çocuğu sana versek bakar mısın?
çocuğumdur. Hiçbir şekilde benim anneliğim. Ama ben Atakan'a güvenmiyorum. Atakan benim kapımda sürekli hep geliyor.
e da uzaklaştırma raporu almışsın.
E
dört aydır boyunca geldi mi senin evine?
Tamam peki kapına gel.
Ama ben korkuyorum senden sürekli geliyorsun. Peki sen diyorsun ya ben, sen bana bize ne dedin?
Tamam almışsın. Peki şu an peki şu an nasıl kurtulmuşsun benden?
Bak biz seninle, seninle konuştuğum zaman ne dedin? Ben dedim ki Atakan dedim.
Yani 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 her şey, bütün ola, e, olumsuzluklar senin bu çocuğa bakmaman üzerine kurulmuş bir kurgu değil mi?
Benim babam da seninle konuştu.
Yani sen hiçbir şekilde bu çocuğa bakmıyorsun. Şu böyle oldu, bu böyle oldu, şu şöyle yaptı, bu böyle oldu deyip çocuğu bu nedenlerle dolayı terk ediyorsun.
Ben çocuğu
Peki bak burada ben ben tüm Türkiye sen dört aydır, sen dört aydır bu çocuğun yüzüne dahi bakmadın.
ben çocuğumu terk etmedim ki. Ben çocuğumu terk etmedim. Ben çocuğumun bak çocuğun canlı yayındaki Instagram hesabı benim adıma.
Ben çocuğu ben çocuğu senin çocuğu senin kapına getirdim.
Ben kurdum. Bir hafta boyunca canlı yayına çıktım.
Sen çocuğun çocuğun yüzüne dahi bakmadın.
İki.
Çocuğun yüzüne dahi bakmadın.
Ve babası diyor galiba çöpe at istersen diyor.
Neden bunları? Evet dedesi.
Babam bunu nasıl diyebildi? Sen nasıl müsaade ettin?
Ya babam nasıl biliyor musunuz? Bak benim babam Atakan'a defalarca şans verdi. Benim babam benim ev, bak Atakan'ın ne yaptığını bilmiyorsunuz. Defalarca cebini alıp e, bıçakla evimize geldi.
Sana benim ne yaptığımı sormuyor.
Ondan sonra beni dövmeye kalktı.
Sana sana çocuğun
Benim ailemi dövmeye kalktı.
Ben e, Bedriyeciğim,
Artık Atakan dedi ki ne yapıyorsunuz yapın.
sana çocuğun neden çöpe atıldığını soruyor.
Bedriyeciğim, baban alın isterseniz bu çocuğu bebeği çöpe atın diyor.
Hayır biz öyle söylemedik. Sadece nasıl söyledik babam?
E var, videoda var.
Hayır bak şu şekilde evet o kelime kullandı. Ama demek istediği şey ne yapıyorsunuz yapın dedi. Ben o çocuğa bakamam, o sorumluluğu alamam.
Ama bir insanın dili varır mı böyle bir şey ya?
Çöpe at dedi.
Benim dilim var, varmaz yani böyle bir şey deme.
Ama demek ki bir insanın sabrı var değil mi? Ben babamın doğru olduğunu söylemiyorum.
Tamam bana bana diyebilir, çocuğa niye söylüyor?
Bak babamın doğru söylediğini savunmuyorum.
Çocuğu Göktuğ'un Göktuğ ne Gö, Göktuğ ne yapmış peki babana?
Ama ne sebeplerden bunu söylediğini söylüyorum sadece.
Göktuğ babana ne yaptı peki? Çöpe at.
Benim Göktuğ babam bir şey yapamaz ki, ne yapabilir?
Tam niye çöpe atılıyor peki?
O bir melek, sen çocuğu alıp gündem yapıp bizi kötüleyip çocuğun üzerinden para kazanıyorsun.
Peki Göktuğ Göktuğ neden çöpe atılıyor? Göktuğ.
O paralar nereden gittiğini de biliyorum. Onu da merak ediyorum.
Sen Ya kampanya.
Ya şimdi
Ablacığım kampanya valilik izinli olan kampanyayı
Aa!
Senin baban peki niye bize diyor?
söylüyor. Senin Allah
Bilimler ne yapıyor, nasıl buluyor?
senin Allah belanı versin.
İyi de o paraya dokunamazsınız ki.
Sen
Ablacığım evet.
O para ama va
ya kalkıp hesabı atıp başka hesaba atmadın mı sen o?
Ben bu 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 iftira bu iftira
ama valiliğin
Ama onun,
hakkında da bu
kampanya.
onun yazısı da var bende.
iftira hakkında da dava açacağım.
Ama bir şey söyleyeceğim Bedriye, bir yan bir
Ablacığım ben ben sözünüzü
İlk
yanlışın var.
bölüyorum.
hesap bak, ilk kampanya açıldığı zaman
Banka hesap hareketlerini
Bir dakika.
ben vardım.
bak bak iftira.
Valiliğin onay verdiği kampanyalardaki o hes...
Ama valilik onay vermeden önce biz bu kampanya başlatmıştık.
Va
Para bankada toplandı. Ondan sonra valilik izni onay gelmeden önce o parayı alıp başka bir yere aktardılar.
efendim efendim
Avukat var hatta e, ismi neydi?
efendim bir grup kurdum.
A...
Bir grup kurdum.
Yalan mı doğru mu? Onun mesajı da var bende.
A- anlatıyorum. Bir grup kurdum. Şimdi bu e, çocuklar aynı zamanda zamanla da yarıştığı için bak kampanyasına dahi zarar vermek istiyor.
Peki
Aynı
Ya evet, bu
sen o parayı oraya
evet
söylediği şey
aktardın mı
evet
yalnız kam
aktarmadın mı?
evet evet bak kampanyasına
kampanyaya zarar verebilecek bir şey.
Aktardım mı aktarmadın mı?
kampanyasına dahi zarar verme, vermek istiyorsun. O kadar namert insanlarsınız siz.
Ben namert senin yaptığın karaktersizliği anlatıyorum burada.
Benim benim bir WhatsApp WhatsApp grubu.
Yavrum ağzından çıkanı kulağın duysun ya. Ben gerçekten ne sen ne sen. Ben bebeğe üzülüyorum. Sen şu an Atakan
Senin Allah'ın var mı?
Bir şey söyleyeyim, ben bu
buradasın.
Annesi annesi bana diyor ki annesi bana diyor ki ben bu kızı başkasına vereceğim.
kampanya zarar görmesini hep defalarca sustum.
O çocuk zaten ölecek diyor, başkasına vereceğim.
Hayır öyle bir şey söylemedi.
Yemin olsun sana öyle söyledi.
Kanıtlasana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.